Bismillahirrahmanirrahim. Muhabbetle Arapça derslerimize devam ediyoruz. Öğrenci haberi okulda duyduğu okumuştuk. Şeribe, fiil, üçüncü tekil şahıs eril olarak gelmiş, kahvete, mef'ul olarak gelmiş cümle konumunda ama kendisi kelime olarak mansup, kelime olarak mensup cümle, kelime olarak diyorum. Cümle içerisinde konumu, kelime içerisinde kelime olarak mansup, nas alameti sondaki feta, merizun fail merfu ref alameti sondaki damme oluyor. 3 defa tekrarı ödevimiz. Muhabbetini güdelim. Bu aşk denizine dalan gerek değil ona gemi yahut nerede bulalım bu sohbet ile bu demi. Şeriat gemisinden inip hakikate dalan kimseye artık gemi gerek değil diyor. Çünkü şeriat gerek değil demek manasında değil ama şeriatın muratı hasıl olduğu için bu kimse denizin içerisinde geminin bilgisini ve kıymetini daha iyi anlar ve her zaman gemi içerisindeki hareketlerini veya fiilini unutmuş halde çırpınmaz. Gemiye aslında bir minnet borcu ile gemi düşüncesinin içerisindedir denizin içerisinde olan herkes. Hani denize düştü ya veya daldı ya, artık sonraki amacı gemi. Ama öyle bir haldedir ki gemiden gemiyi terk etmek için atlamaz. Geminin rabıtası içerisindedir. Hala gemi düşüncesi içerisindedir. Çünkü gemiye binmek ister. Fakat dalgıçlar var, dalgıçlar var. Selam olsun ruhlarına Yunus Emre Hazretleri'nin. Sizlere de selam ederiz erenler. Telaş yok. Azimle devam edelim. Selam olsun.